Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu hafta değişik bir video olacak yine. Her zamanki gibi her hafta farklı farklı video içerikleriyle karşınızdayım. Şimdi bu hafta çok lüks bir tane villayı tanıtacağım size. Bu videoyu da Bodrum'dan çekiyorum. 6. günümdeyim. Villalar da şu tarafta arkada kalıyorlar. Şimdi oraya geçeceğim ben. Zaten geçtiğimde incelerken daha rahat anlarsınız. Çok büyük bir villa. Bu kadar büyük ve Bodrum'da olmasının etkisiyle <laughs> fiyatı da bayağı bir pahalı. Ondan da bahsederim. Şimdi villaya doğru geçiyorum ben arkadaşlar. Villanın içinde tekrardan görüşmek üzere. Arkadaşlar villanın girişine geldim. Villa burası. Ama öncelikle şimdi bahçeye geçeceğim. Ön tarafına. Bahçeyi çekeceğim. Ondan sonra içine girip içini tanıtmaya başlayacağım. Arkadaşlar şimdi villanın bahçesindeyim. Size de az çok gösterdim zaten. Böyle büyük bir havuzu var burada. Hamak falan var. Küçük bir bahçesi de var. Villanın büyüklüğü de bu şekilde dışından doğru ön tarafından. Şurada bir tane oturma yeri var. Buraya böyle bir oturma yeri ayarlamışlar. Buranın manzarası çok iyi.
Arkadaşlar şimdi villanın içine girdim. Şu anda mutfaktayım. Mutfakla salon zaten bir arada. Burası villanın ilk katı, giriş katı. Şu şekilde her tarafı çekmeye çalışayım size. Burası da salon kısmı. Şimdi aslında en küçük kısmı evin burası diyebilirim. Giriş kısmı. Onun haricinde şimdi üst kata çıkacağım. En sonunda da en alt kata ineceğim. Asıl en bomba yer en alt katı zaten. Burası çalışma odası gibi bir yer. Yalnız masanın üstüne minderleri koymuşlar. Şu anda kullanımda olmadığı için. Bu şekilde dolapları var burada da. Arkadaşlar burayı giyinme odası gibi yapmışlar. Dolaplar var. Ayrıca bir tane ayna var. Ama buraya geldiğinizde aslında sadece giyinme odası yok. Bu kapaklar açılıyor. Sanki böyle bir gizli oda varmışçasına. Buraya giriyorsunuz. Burası lavabo. Lavabo şeklinde yapmışlar burayı. Bir tane tuvaleti var. Böyle sanki gizli bir odaya giriyormuşsunuz gibi bir havası var buranın da. Şimdi arkadaşlar burada çok fazla bir şey kalmadı gösterecek. Zaten ilk kat en küçük kattı diyebilirim. Şimdi üst kata çıkacağız. Üst katta da yatak odaları vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi üst kata çıktım arkadaşlar. Kısaca üst katı da göstereceğim size. İlk olarak büyük yatak odasından başlayacağım. Burayı bu şekilde iki kişilik bir yatak odası, ebeveyn yatak odası da denilebilir. Camdan bakıldığında çok güzel bir manzarası var. Burada bir tane televizyon var. Ayrıca buranın en güzel yeri, yani yatakmış, manzaraymış hikaye bence. Asıl kısım burası arkadaşlar. Bakın burada bu şekilde bir tane jacuzzi var ve karşısına böyle ayna gibi yapmışlar ama televizyon var. Şu anda gündüz olduğu için tabii çok yansıyor. Ama şu şekilde göstermeye çalışayım. Sesini de zaten duyuyorsunuzdur. Ayrıca bir tane de şu şekilde kabinli banyo var. Ama burası muhteşem bir yer bence. Şu şekilde göstereyim daha geniş açıdan. Yani çok güzel düşünülmüş.
Arkadaşlar bu katı genel olarak odalarını yatak odası yapmışlar. Baktığınızda burada bir tane daha yatak var. Bunun da manzarası çok güzel. Aynı şekilde lavabo ve tuvaleti de var ama az önceki lavabo ve tuvaletten sonra, hatta jacuzzi'den sonra daha doğrusu, bunlara pek fazla girmeyeceğim. Odaları göstereceğim. Ondan sonra devam edeceğim. Ama hala daha benim aklım az öncekinde kaldı. Muhteşem bir yer yapmışlar oraya. Az önce gördüğünüz gibi bu odanın içine bir tane koltuk koymuşlar. Şu anda buraya uzandım ve buradan çekiyorum videoyu. Çünkü bunun bir sebebi var. Çok muhteşem bir görüntü var şu an karşımda. Sizlere de göstereceğim. Kitap okumayan insanı kitaba teşvik edebilecek bir yerdeyim şu an. Gerçekten burada yatıp oturup saatlerce kitap okuyabilirim. Arkadaşlar şimdi bu katın odalarını size gösterdim. Yalnızca iki odamız kaldı. Bu odalar daha minik odalar. Çocuk odası olarak ayarlanmış odalar büyük ihtimalle. Lavaboları var İçlerinde. İkisinin de kendi içinde lavabosu var. Bu şekilde göstereyim. Yalnız şimdi çocuk odası derken aslında bir yandan da kötü hissetmiyor değilim. Çünkü benim de kendi evimde kendi odam var ve benim odam da benim evim için çocuk odası olarak geçiyor. Ama benim hiç odam bu şekilde bir oda değil yani. Düşününce tuvaleti, banyosu, her şey içinde. Hadi hepsini geçtim. Şimdi şuraya çekeceğim size. Hangi çocuk böyle bir odası olsun istemez ki? Sabah kalktığında böyle bir yer görmeyi kim istemez ki? Çocuk odası demek için şahit isteyecek bir oda. Arkadaşlar en üst katı da dolaştım ve bitirdim. En üst kat odalara ayrılmış bir kattı. İki tane büyük, iki tane küçük olmak üzere 4 tane odası var. Ayrıca bizim evlerimizde hiç alışık olmadığımız bir şey daha var burada. Asansör var. 3 katlı bir ev burası. Asansörü şimdi kullanmayacağım çünkü ne durumda olduğuyla ilgili bir fikrim yok. Zarar gelsin istemem. En son neden zarar gelsin istemem dediğimi anlayacaksınız. Çünkü bu evin fiyatını söyleyeceğim sizlere. Şimdi en alt kata ineceğim. En alt kat, ilk kat ve üst kattan sonra gerçekten beni çok şaşırtan bir kat olmuştu ve en çok etkileyen kat olmuştu açıkçası. İzledikten sonra bence siz de aynı düşüncede olacaksınız. Gösterdiğimde en alt katı daha rahat anlayacaksınız benim ne demek istediğimi. Arkadaşlar bu arada bölüyorum videoyu. Videomu beğendiyseniz aşağıdan beğen tuşuna basmayı unutmayın ve ayrıca destek olmak için de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim.
Şimdi sizlere yavaştan başlıyorum burayı anlatmayı. Burası aslında keyif katı denilebilecek bir kat arkadaşlar. Burada bu şekilde sauna odası, içinde kendi duşu da var ayrıca. Sauna odasını da geçtikten sonra burada zaten normal tuvalet ve lavabo var şurada hemen sol tarafımda. Bunları da geçtikten sonra arkadaşlar buraya Türk hamamı yapmışlar. İki tane çeşmesi var içinde. Şu büyüklükte bir yer. Yani rahat rahat 3-4 kişinin bir arada bulunabileceği bir yer. Ayrıca buraya iki tane koltuk koymuşlar. Bunları da büyük ihtimalle masaj koltuğu olarak eklemişler. Burada benim en çok ilgimi çeken yer, tabii kendi yaptığım şeylerden de kaynaklı olarak spor salonu oldu. Kendi spor salonu var içinde. Ağırlıkları var. Bir tane mat eklemişler. Koşu bandı ve bisiklet de var içinde ayrıca. Özellikle benim için inanılmaz bir yer burası. Çünkü ben sürekli spor yaptığım için burası bir veli nimet yani. Tabii benim gibi spor yapan insanlar için de aynısı geçerli. Bu şekilde bir oda ayırmışlar arkadaşlar bizim gibi sporu sevenler için. Ayrıca çok büyük, her yer çok büyük ve çok geniş. Üst katta odaları da gördünüz zaten. Bu bölümü tamamladık. En son olarak bir yer kaldı. Hepinizin aşık olabileceği bir yer. Şu anda girdim içeriye. Buraya böyle bir sinema salonu gibi yapmışlar. 3 tane koltuk eklemişler. Bu koltuklar da ayrıca <laughs> akıllı. Güzel koltuklar yani, diyecek bir şey bulamıyorum şimdi bunlar hakkında. Bir tane televizyon eklemişler buraya da bu şekilde. Tabii bu sizin isteğinize bağlı. Şu kapıyı da kapatayım, daha rahat göstereyim içerisini.
Tabii bu sizin isteğinize bağlı arkadaşlar. Burada bu televizyonu izlemek zorunda değilsiniz. Buraya bir tane panel yaparsınız. Çok zor bir şey de değil. Bir projeksiyon bağlayarak tüm bu duvarı sinema duvarı gibi yapabilirsiniz yani. Az önce elim bir yere değdi ve çalışmaya başladı. Hemen onu da göstereyim sizlere. Burası sanırım içecek koyma yeri ve soğutmalı galiba. Şimdi ben alışkın olmadığım için de garipsiyorum. Koltuklar da ayrıca konumlanabilen. Şimdi burada tuşu var. Benim şu anda ayaklarımı kaldırıyor. Bayağı yatış pozisyonuna geçiriyor. Yani bayağı bir eğildi. Şöyle ayaklarımı da göstereyim sizlere. Bu şekilde. Ayrıca bu evlerdeki her şey akıllı arkadaşlar. O da bir garip. Çünkü perdelerin açılıp kapanmasına kadar her şeyin bir kumanda bir cihaz üzerinden yapılması yani garip. Sizce de garip değil mi? Bence çok garip. Ama efsane bir yer. Yani gerçekten beğenmemek elde değil. Hatta beğenmeyi geçtim, hayran kalmamak elde değil. Arkadaşlar bu katı da gösterdim sizlere. Yani buraya gelen aileler küçük aileler olmayacağı için bunu yapan kişiler o şekilde düşünmüşler. Ve şu anda burayı göstermedim size bu katla ilgili. Bir oda daha ayırmışlar. Buraya bir yatak var, televizyon var ve kendi duşu tuvaleti var içinde şurada sağ tarafında. Buraya da çalışanları, bu eve yerleşenlerin çalışanları gelir diye düşünülerekten yapılmış bir yer. Ayrıca mutfak, alt kattaki mutfak. Yani burası da sanayi tipi mutfak yapmışlar. Tabii bunlar normal küçük aileler için düşünülerek yapılmamış. 3 katı da sizlere gösterdim. Gerçekten çok büyük, çok görkemli bir ev. İçindeki her şeyiyle, her şey düşünülerek yapılmış bir ev. Tabii böyle bir evin ücreti de kendine göre büyük oluyor. Şimdi sizlere fiyatını doğru bir şekilde öğrenip de söyleyeceğim. Yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Arkadaşlar fiyatını da tam olarak öğrendim. Bu görmüş olduğunuz villa, işte her şeyini gördünüz zaten. 3 milyon 300 bin euroymuş. Yani ben de ilk duyduğumda bayağı bir irkilmiştim. Şimdi sadece söylemesi zor geliyor. Kulak alıştı artık duymaya. Ama içindekileri gördükten sonra, konumunu gördükten sonra bu parayı hak ediyor da denebilir yani. Karar size kalmış tabii. Ben sizin düşüncenize bir şey söyleyemem. Olabildiğince her şeyi göstermeye çalıştım. Güzel bir villa, bayağı büyük bir villa. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.